Kolay gelsin, hayırlı olsun. Kolay gelsin efendim.
Samsun Büyükşehir Belediyesi kurslarına katılan bine yakın kadının yaptığı el emeği göz nuru ürünler Sanata Yolculuk sergisiyle görücüye çıktı.
Güzel olmuş.
Annemin dizleri acıması gerekiyor. Egzersiz oldu onlar.
Bu sağladı.
Sağlık için geliyor.
Efendim hem ilaçtan faydası olmuş, hem doktordan faydası olmuş. Gerçekten önemli bir etkinlik. Bir yıl boyunca üretilen tüm ürünlerin sergilendiği bir etkinlik.
Saathane Meydanı'nda kurulan alanda 2 gün boyunca sergilenecek eserlerin açılışını Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan yaptı.
Bine yakın kursiyerimiz var başkanım.
El emeği göz nuru sergiliyoruz. Evet. Özel kalemin neresinde? Özel kalem.
Eyvah eyvah.
Bıyığın eşi nerede?
Deniz falan da gösterelim. Özellikle.
Oo, çok güzel.
Burada da aynı şekilde.
Aile ekonomisine katkı sunmak ve zanaatı öğrenmek için Samsun Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, Kadın, Aile ve Toplum Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından açılan kurslara katılan kadınların ürettiği eserler ayrıca belediyenin e-ticaret sitesinden de satışa sunulacak ve kadınlara ek gelir oluşturacak.
Şimdi inşallah biz de arkadaşlarımıza talimat verdik. Büyükşehir Belediye'mizin e-ticaret sitesinde de kenevir gömlekleriyle beraber Samsun'un kadınlarının el ürünlerinin satışa sunulduğu bir alan oluşturacağız. İnşallah yine kadınlarımızın ürettiği bu ürünleri Samsunların hemen bulup bir şekilde alabilecekleri yerleri de hanımlarımızın inşallah satışı için imkan olarak kendilerine sunmuş olacağız. Şimdi arkadaşlarımız bunun için de çalışacak. Ben tüm hanımlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel eserler ortaya konulmuş. İnşallah gelecek yıldan itibaren üzerine koyarak da devam ederiz. Samsunları sergimizi görmeye, sergimizden alışveriş yapmaya bekliyoruz efendim.